Evet dostlar, herkese yepyeni bir videoyla tekrar merhaba. Çok uzun zaman oldu, konuşamadık. Şimdi biz bugün Bitcoin ve olası altcoin mega rallisini konuşacağız. Buradaki trend olan Bitcoin dominansını bir değerlendirme yapacağız. Bu videonun son dönemlerde çok iyi bir video olacağını ve ileri e, sepet stratejileriyle ilgili bilgiler aktaracağımı düşünüyorum bu videoyla beraber. İsterseniz önce hemen ara bir şeyimize geçelim, e, intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu güzelce tekrar bir değerlendirme şansı bulalım. Evet arkadaşlar, son dönemlerde hatırlayacak olursanız Bitcoin çok hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde yüz bin dolar üstüne ve arka arkaya yüksek seviyelerde A T H'lar kırmaya başlamıştı. Şimdi ben e, daha önce çektiğim videolarda bu altcoin rallisiyle ilgili ve Bitcoin olası yükselişiyle ilgili, yükseliş yapabileceğiyle ilgili ipuçları vermiştim. Ve yükselişlerin, altcoin yükselişlerinin nasıl olabileceğini de size burada video çekerek anlatmaya çalışmıştım. Hatırlarsınız, ben hep şu sözü çok kullanırım. Söz uçar, yazı kalır derim her zaman. Videoların burada kalması, videoların burada işleyiş süre, sürecinde durması benim açımdan çok önemli. Çünkü videolar birer delildir. Neden bu laflarımı, bu cümleleri kuruyorum? Çünkü e, ben e, bugün farklı bir cümle kurup yarın farklı bir cümle kurarak piyasada paylaşım yapmıyorum dostlar. Tamam mı? Baştan şimdi konuyu hemen başlamadan önce ben burada yatırım tavsiyesi vermediğim için bu e, kanunen e, çıkan yaptırımlar, regülasyonlarla ilgili bu uyarıda bulunmak isterim. Herkesin risk yönetimini kendisine aittir. Kimse kimseye riskini yükleyemez. O nedenle burada verdiğim bilgilerin tamamı yatırım tavsiyesi değildir. Bunlara dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Şimdi dostlar, şimdi hatırlarsanız altmış bir Bitcoin dominansı, yani Bitcoin'in hakimiyeti, yüzdelik hakimiyeti piyasadaki altmış bir küsür, yani altmış bir kırk, altmış bir yetmiş bu civarlarda bir yukarı kendisini aldıktan sonra oradan elli sekizlere düşüş yaparak bu dinozor coin denilen işte eskiden gelen bazı projelerin iyi bir şekilde çıkış yapmasına neden olmuştu. Bunu hep beraber gördük. Şimdi bir kademe oradan da elli sekiz elli dokuzlardan tekrar hafif hafif çıkış yapıp, hatırlarsan Ripple oradan bir yüksek fiyatlamalara gelirken işte üç dolarlara yakın şeylere, seviyelere ve oralarda durmaya başlarken tekrar elli sekizden elli altılara düşerek işte bu yine dinozor coin diye nitelendirilen bazı projelerin yükselmesine neden olmuştur. Bunlara örnek işte Polkadot'tur ve benzeri Cardano gibi projeler örneklendirilebilir. Şimdi Sevgili dostlar, Bitcoin durmadan çıktı. Nereye kadar çıktı? Ee, yüz küsür bin dolarlara, yüz yedi bin, yüz altı bin bu dolarlara, bu fiyatlara kadar çıktı. Burada e, ne e, fiyatlama olması bizim için çok önemli değil. Fakat sadece bizim burada fiyatlama olarak görmemiz gereken kısmın ilgilendiğimiz konusu Bitcoin dominansı olduğu için orayı ben çok değerlendirmeye alıyorum. Şimdi e, Bitcoin dominansı bildiğiniz üzere düştükçe altcoin'lere bir fırsat veriyordu. Bit düştükçe altcoin'lere bir fırsat veriyordu. Bu nedenle burada anlatacağım konuların bu benim yatırım e, stratejimde çok önemli yer aldığını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi birincisi piyasada hep şu paylaşım yapılıyor. Twitter ve sosyal medya mecralarında coinlerin artık bittiğini, bugünkü düşüşe bakacak olursak, ben bugünkü hani doksan küsür bin dolarlara düştü ya Bitcoin. Bugünü baz alarak ben bu videoyu çekme kararı aldım. İşte e, birçok kripto fenomeni veya işte bununla ilgili paylaşım yapan e, arkadaşlarımız yok bugün e, artık bir şey olmayacağını, buradan artık dönüş olacağını, Bitcoin'e entegre bir şekilde bu yükselişlerin olduğunu, daha önce de bazı arkadaşlarımız bunların E T F yükselişi olduğunu, bu E T F yükselişlerinin herhangi bir şekilde altcoin'lere faydası olmayacağını, sadece Bitcoin ve Ethereum'un şu andaki E T F'ler kabul olan E T F'lerden bahsediyorum. Bunların kendi, e, kendi hani şey diyorlar ya İngilizce bazı price diye bir kelime kullanıyorlar, işte kendi, kendi birim fiyatına etki edeceğini düşünüyorlardı ama bu dedikleri olmadı. Nasıl olmadı? Bitcoin dominansı altmış bir küsürlerden düşüp elli sekize gelince gördük biz o E T F yükselişlerini, e, Ripple gibi coinlerde nasıl büyük yükselişler yaptığını hep beraber görmüş olduk. Ki keza oradan büyük yatırımcılar, yıllardır bekleyen yatırımcılar da muhteşem ötesi bir kar yapmış oldular arkadaşlar. Şimdi geldik konumuza. Burada altcoin'lerde sizce rally olacak mı, olmayacak mı? Aslında bu yönün tam anlamıyla bize verisini Bitcoin dominansı veriyor arkadaşlar. Bakın, Bitcoin dominansı veriyor. Neden bunu diyorum? Bitcoin dominansı hep kendisini yukarı yönlü, yani trend olarak yukarı yönlü almaya çalıştığı için bütün geçmiş rallilere bakacak olursanız Bitcoin dominansının trend olarak yukarıya alması ve akabinde trend olarak aşağı trend bir anda düşmesi, bunun da birim fiyatta çok büyük etki etmeden düşmesi, yani örnek veriyorum beş bin dolar yedi bin dolar düşüşle beraber, ki keza bu çok büyük bir düşüş değil Bitcoin dominansıyla beraber tekrar oradan toparlanmaya başlası, başlaması ve oradaki alınan paraların Total iki, Total üç ve Others gibi işte projeler, yani bu altcoin'lere geçiş yapması boğanın fitilini yakması anlamını taşıyordu.
Şimdi biz bu yönün içerisinde var mıyız? Halen daha biz o trendin içinde miyiz arkadaşlar? Yani o trende daha uygun bir şekilde hareket ediyor muyuz? Ben kendi görüşüm gereği evet arkadaşlar, o trendin içindeyiz ve o trendin halen daha sirkülasyonunu ve trendin yükseliş döngüsünü tamamlamaya çalışıyoruz gibi düşünüyorum. Şimdi buradaki temel mantık ne? Altcoin toplayıcıları için ben toplayıcıyım. Ne zamandır? iki bin yirmi iki iki bin yirmi bir yılından bu yana toplayıcı vazifemi yerine getiriyorum. Neden? Stratejik anlamda bu taktiği ve bu stratejiyi uyguluyorum. Nasıl? Bitcoin dominansının yükselmesiyle beraber altcoin'lerin bazılarının ezilmesiyle beraber e, bildiğim fiyatlamalardan, yani majörlerin iyi olanlarından, böyle şaka coinlermiş, yok bu bonkmuş, wifmiş, bilmem neymiş, shiba'ymış, bu tip böyle projelere yatırım yapmayarak adam akıllı projelerin içerisine birim fiyatların düşük olduğu noktalarda, gördüğüm noktalarda trade yapmadan spotta alarak kendi cüzdanımı oluşturmaya çalıştım. Ne zamandır? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılından bu yana. Şimdi geldiğimiz döngü, eğer ki Bitcoin dominansının düşüş döngüsüne geçecek bir döngüye yaklaştıysak, ki keza bu fitil bize altmış bir yetmişlerde gösterdi dominans değeri olarak. Bu fitilin düşüşüyle beraber, bu trendin düşüşüyle beraber kırk, kırklara doğru, yani Bitcoin değerindeki kırklara doğru dominans değeri düştüğü zaman muhtemelen büyük bir şekilde altcoin'lerde mega rally fitilini yakmış olacağız. Bunun zamanı çok yakın mı, uzak mı? Ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu döngünün yaklaştığını düşünüyorum. iki bin yirmi beş buna damga vuracak bir döne, dönem olduğunu düşünüyorum. Siz de bunu göreceksiniz ki ben iki bin yirmi bir yılında da iki bin yirmi beş demiştim hatırlarsanız. iki bin yirmi iki yılında da iki bin yirmi beş demiştim. Ama insanlar ne yaptılar? Kısa döngüde zengin olma peşine koştukları için birçok kripto fenomeninin alsatlarına ya da o hülyalarına, rüyalarına, ne yazık ki tuzaklarına düşmüş oldular. Bundan dolayı da ben burada hani şunu söylemek isterim. Düşüş ya da kayıp her zaman bir şey değildir, tehlike değildir. Kayıp size bir öğrenimdir, bir derstir. İleri yatırımlarınızda size bir ders çıkarma niteliği taşır. Onun için bu geldiğimiz son noktada bizim gibi strateji kuranlar, geri plandan strateji kuranlar, korkmadan satışın hedefini belirleyenler buradan çok güzel paralar çıkaracaklar. Bu dediklerimi unutmayın arkadaşlar. İleride ben tek tek videoda açıklayacağım bunların nasıl kazanıldığını. Siz de buradan tek tek görmüş olacaksınız. Benim size diyeceklerim bu kadar. Korkuya, endişeye mahal yok. Herkesin bir kendi stratejisi var. Herkes istediğini yapabilir. Çıkış yapıp gidip kar da yapabilir. Gidip long short kumarına da bulaşabilir. Veya buna benzer nitelikte bir sürü işlemi alınan alanlar var, sahalar var. Bunlarla ilgili çalışma da yürütebilir. Ama benim tek yapacağım tek bir şey var. Mega Rally'den ikili yükseliş tepelerinden güzel bir fayda sağlamak. Benim size diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Destek verirsiniz. X'ten bana destek verirsiniz. YouTube'dan bana destek verirsiniz. Ben burada herhangi bir maddi çıkar ya da menfaat peşinde koşan bir insan değilim. Bunu benim yıllardır takip eden arkadaşlarım çok iyi biliyor. Ee, sizlere diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler. Mutlu, umarım iyi kazançlar çıkaracağız. Bir dönem yaşarsınız diye size bir temennide bulunuyorum. Görüşmek dileğiyle.